Bir. Evet efendim, diyar diyar geziyoruz. Bölüm diyar. Sefa hocam merhaba.
Merhaba Ziya.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bazen iyiyim.
Harika.
İncir.
Evet.
İncir alabilir miyim?
Elinizdeki nedir canım hocam? Lütfen söyler misiniz?
Hocam bu elimde gördüğünüz Aydın ilimiz ve yöresine ait ünlü yemiş. Gördüğünüz gibi yiyorlar zaten.
Evet, anladım. Neden yani öyle yemiş, adı incir değil mi?
Efendim kuru incir aslında. Dolayısıyla kuru incir lif bakımından zengin bir meyvemiz. Ve içeriği itibariyle sindirim sistemini rahatlatan bir özelliği var. Bu inciri yediğiniz zaman sindirim sisteminiz rahatlıyor. Yiyin, rahatlayın. Evet, aynı zamanda antioksidan içerir ve yanı sıra antiinflamatuar etkisi olduğu uzmanlarca işaret ediliyor.
Evet. Anti ne hocam?
Antiinflamatuar.
Neymiş? Tekrar. Neymiş?
Anti
Neymiş?
Bir de söyleyebilselerdi keşke.